Evet, yıllar boyunca Avrupa Birliği'ne gireceğiz gireceğiz diye sevindik. Havai fişekler bile attık. Ama Avrupa Birliği batıyor olabilir mi? Elbette ki her bokolonuz olarak bu sefer ben konuşmayacağım. Yanımda işin uzmanı Doçent Doktor Ali Onur Özçelik var. Avrupa Birliği'nin geleceği ve gerçekleri bu videoda. Evet hocam.
Evet.
Avrupa Birliği batıyor mu?
Batmıyor abi.
Eyvallah abi, gidelim. <laughs> Nasıl batmıyor hocam yani? Eski o gücü yok artık Avrupa Birliği'nin.
Ya şimdi şöyle, yani Avrupa Birliği batıyor mu ya da batmıyor mu konusunda bardağın dolu tarafından bakıyoruz, boş tarafından bakıyoruz, ona bakmak lazım. Avrupa Birliği aslında dönüşüyor. Yani batmıyor ya da işte güç kaybediyor ya da bir şekilde dönüşüyor.
Tamam.
Neden bu dönüşümü sağlıyor? Çünkü Avrupa Birliği aslında tamamlanmış bir proje değil. Öncelikle yani Avrupa Birliği tamam bitti, burada noktalıyoruz dedikleri bir proje değil.
Hı.
İlk başından itibaren Avrupa Birliği sürekli krizlerle mücadele eden bir yapısı var. Dolayısıyla bu krizlerin en belki de kapsamlısını ya da çoklu krizlerini biz iki bin dokuzdan sonra görmeye başlıyoruz. İşte ekonomik kriz yaşamışlardı biliyorsun. İşte Yunanistan'ın yaşadığı durumlar vardı.
Hı hı.
Arkasından bir Arap Baharı süreci vardı. Onu belki takip ettiğin Arap Baharı sürecinin arkasından yaşanan işte göçmen krizi var. Avrupa'ya yönlü bir göç vardı. Bunu yaratmış olduğu tansiyonlar vardı. Brexit süreci vardı. İşte küresel rekabette yaşanan bazı e, problemler var. Örneğin Amerika ve Çin arasındaki yaşanan ticaret savaşlarının işte Çin'e doğru ya da Asya'ya doğru kayan bir güç, ekonomik güç yapısı vardı.
Evet.
E, pandemi sürecini Avrupa Birliği yaşadığı, arkasına Ukrayna Savaşı falan derken sürekli krizlerle mücadele eden bir yapı var. Buna yönelik olarak vermiş olduğu reaksiyonlar da Avrupa Birliği biraz daha geç, geriden geliyor. Çünkü Avrupa Birliği'ni bir devlet olarak görmemek lazım. yirmi yedi tane devletten oluşuyor sonuçta bunlar.
Hı hı.
Ve dolayısıyla bunların krizlere anında cevap verme ihtimali bazen güç olabiliyor. Dolayısıyla şu anda yaşamış olduğumuz süreçte aslında bu. Avrupa Birliği kendisini dönüştürmeye çalışıyor. Bu dönüşümü sağlarken de yaşamış olduğu bazı krizlere bir şekilde cevap verebiliyor ya da veremiyor.
Evet ama güç kaybı olduğu çok net değil mi? Ya da benim yanlış mı gözüme? Şimdi senin daha uzmanlık alanın ama mesela en lider ülkelerine bakıyoruz, Almanya.
Yani
Almanya'nın ihracat potansiyeline bakıyoruz. Her geçen gün kaybetti. Özellikle Asya ülkelerinin hızla kaybettiği bir durum var. Trump'ın gelmesiyle birlikte yani Trump açık açık diyor abi NATO'ya siz de eskisi kadar şey yapacaksınız diyor. Belli bir yüzde bırakacaksınız diyor. Tüm bunları bir araya getirdiğimizde sanki o Avrupa Birliği eski kudretinde, eski hani hepimizin üye olalım da hani daha güzel bir geleceğimiz, daha ekonomik refah erelim şeyi gitgide yıkılıyormuş gibi geliyor bana.
ya şimdi genelde karşılaştırma yaptığımız dönemler bin dokuz yüz doksanlar, işte iki binler, iki binlerin başı, iki bin ona kadarki olan süreçte söylediklerim doğru.
Evet.
Avrupa Birliği'nin çok böyle bir heyday'leri vardı. Ama arkasından yaşamış olduğu krizlerin dışında içten de kaynaklanan bazı problemler olmaya başladı. Avrupa Birliği'ne şüpheyle yaklaşan devletler oluşmaya başladı. İşte İngiltere bunların örneğinden bir tanesiydi.
Hı hı.
Ya da yeni genişleyen, ya daha doğrusu yeni genişlemeyle beraber içerisine almış olduğu devletler var. Bunların da e, e, özellikle Avrupa Birliği'ne e, şeyi entegrasyonunda bazı problemler yaşandı. Dolayısıyla bir e, şey yorgunluğu da yaşamaya başladı. Genişleme yorgunluğu da yaşamaya başladı. Ne yarattı bu e, sonucunda? Kuzey Avrupa ve Güney Avrupa arasındaki ayrım gittikçe artmaya başladı. Kuzey Avrupa'nın zengin ülkeleri, Güney Avrupa'nın işte biraz da sıkıntılı ülkeleri.
Hı hı.
Bir de buna Doğu Avrupa'dan katılanlar olunca Avrupa Birliği eski kudretini ve görkeminden Bu özellikle iç, e, iç meseleler anlamında biraz da e, zayıflamış oldu ama küresel anlamda da baktığım zamanlarda herkes ta, e, takip etmişizdir. Küresel siyasette şöyle bir dönüşüm var. Daha fazla kural temelli, liberal olan bir sistem var iken şimdi buna karşı oluşmuş bir güç de oluşmaya başladı. İşte küresel güney diyoruz kimi zamanlarda. İşte bazen bunu işte B R I C S'le e, adlandırıyorlar. Bununla rekabet etme konusunda da biraz Avrupa Birliği'nin sıkıntılar yaşadığını görüyoruz. Ama son tahlilde söylemeye çalıştığım şey şu. Avrupa Birliği krizlerle var olan ve krizleri de başarabilmiş bir yapısı var. Ama bu nasıl bir dönüşüm getirecek? Avrupa Birliği eskisi olduğu kadar güçlü olabilecek mi, olmayacak mı? Bunun sorusunun cevabını vermek şu an için güç.
Peki,
Ama bu krizleri bir şekilde Avrupa Birliği'nin dönüştürdüğünü söyleyebiliriz. Yani Avrupa Birliği'nin dönüştürüyor.
şimdi sen uzman, şimdi bu işin birazcık bu konuda çalışan bir hocasın sonuç itibariyle.
Evet.
Senin öngörün ne mesela? Gelecek için Avrupa Birliği'nin güçsüzleşeceği mi? Yoksa bu dönüşümü daha güçlü bir şekilde tamamlayabileceği mi? Hele Asya'nın ekonomik gelişmişliği, Amerika'daki bu durum ve bir de Avrupa Birliği ülkelerindeki sağ iktidarların gelmesi. Tüm bunları bir araya geldiğinde ne görüyorsun?
Ya
Yani Euro alalım mı hocam? <laughs> Yine ona getir. Euro'ya yatıralım mı? <laughs>
sen oralara doğru bir yatırım yapma amacın var galiba. Avrupa Birliği'ne yatırım yapacaklar konusunda eğer bir yatırım tavsiyesi demeyelim en azından ama şöyle bir durum var.
Evet.
Bence büyük bir problemle karşı karşıya Avrupa Birliği öncekinden daha fazla. Çünkü eskiden en azından Avrupa Birliği Amerika Birleşik Devletleri'nin hegemonik bir yapısı vardı. Yani bu hegemonik bir yapısından kaynaklı olarak o liderlikte en azından bir yol alabiliyordu. Ama şimdi tam bir net bir şekilde Avrupa Birliği işte sadece tek Amerika Birleşik Devletleri'nin olduğu bir yapı içerisinde hareket etmiyor. Mücadele içerisinde olduğu ülkeler de var. Bunlar da işte dediğimiz gibi Çin'in özellikle etkisi alanında olduğu bir siyaset var. Bununla nasıl mücadele edecek? Örnek vermek gerekirse bununla ilgili olarak işte bir dijital transformasyon politikasına giriyorlar. Bir dijital dönüşüm, işte yeşil mütabakat vesaire gibi konularla aslında tekrardan bir küresel aktör olabilme potansiyelini canlandırıyor. Ama bunu söylediğimiz için hani İleride Avrupa Birliği'nin gittiği yolda özellikle şu biraz önce bahsettiğim şeyler çok önemli. Sağ iktidarların gelişi. Ki nitekim bugün Almanya'da çok ciddi anlamda bununla ilgili bir seçim olacak e, gelecek e, yıllarda. Almanya'da bu kayışın çok olduğunu görebiliyoruz. Sadece Almanya'da değil, Avrupa Birliği'nin genelinde sağ iktidarların e, geldiğini görüyoruz. Bunlar bütünleşmeye karşı en azından Avrupa Birliği'nden bağımsız, otonom olarak hareket etmek isteyen devletler çıkarsa, çünkü güçlü bir devlet sistemi olursa Avrupa Birliği içerisinde bunlar hareket edebiliyorlar. Bunlar neydi? İşte Fransa'ydı, Almanya'ydı. Şimdi bunlarda da bazı problemler var. Liderlik krizi yaşıyor.
Evet.
Mesela şu anda Almanya çok bariz bir liderlik krizi yaşıyor. Dolayısıyla bunların üzerine
Bir Recep Tayyip Erdoğan yok. <laughs> Nasıl ne diyor ki? <laughs> La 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 la. Şimdi Merkel'den sonrası için anlatıyorsun tabii ki.
ya kendisi de aslında Recep Tayyip Erdoğan dedi işte Cumhurbaşkanı da geçenlerde bir konuşmasında onu söylemişti. Almanya'nın bir liderlik krizini aslında o da kendisi de.
Evet, ama liderler çok önemli hakikaten. Yani.
Evet, liderlik krizini Almanya şu anda yaşıyor çünkü eskinin güçlü olduğu. İlla bu devlet lideri olmak zorunda değil. Aynı zamanda komisyon başkanı da olabilirdi. Avrupa Birliği kurumları içerisindeki başkanlar da olabilirdi. O krizi de yaşıyor yani Avrupa Birliği şu anda. Dolayısıyla aslında küresel siyasetin içerisinde hareket eden bir yapısı var Avrupa Birliği. Avrupa Birliği bağımsız değil bu küresel siyasetin. Küresel siyasette çok ciddi anlamda bir dönüşüm olduğu için dolayısıyla Avrupa Birliği de bundan mutlaka nasibini alıyor. Ama bence günün sonunda Biz dolu tarafına bakalım. Hani boş tarafına evet bu krizlerle mücadele ediyoruz. Dolu tarafına baktığın zamanlarda yine bugün e, göç merkezi yine bu Avrupa Birliği olmuş durumda. Refah konusunda, yaratma konusunda yine Avrupa Birliği ülkelerinin biz çok ciddi anlamda refah yarattığını görebiliyoruz. Eğitim konusunda, teknoloji konusunda hala e, bir, bir tık diğer ülkelerin önünde geçmiş olduğu için Avrupa Birliği'nin geleceğinde e, bir sıkıntı görmüyorum ben. Yani muhtemelen bunu e, aşacaktır diye düşünüyorum.
Bu aday kim? Bu adayı bulalım ya. <laughs> Yapalım, Cumhurbaşkanı yapalım. Şu seçim yok, bir şey yok. Neyin adaylığının marşı bu ya? <laughs> Şunu da diyeceğim bu arada. Bak bence ilginç. Avrupa Birliği ilgili şöyle bir tespit, tespit değil mi? Şöyle bir benim hep e, düşüncem var. Şey açısından ben çok güzel buluyorum Avrupa Birliği'ni. İnsanlık açısından. Bir, hani savaşları gerçekten Avrupa'da yüzyıllar devam eden o savaşları ve rekabeti bir şekilde birleştirip bir güç haline getirmesi.
Aynen.
İki, insana verilen değer. Hı hı. Ama bize dünyanın içerisinde bulunduğu durum var. Şimdi ne demek istiyorum? İnsana verilen değer çok güzel.
Evet.
Siz mesela şu anda Amerika'da biz otonom araçları deneyebiliyoruz. Hı hı. Almanya'da deneyemezsin. Sokağa çıktığı an itibariyle birisinin başına bir şey gelmesine öyle tazminat ödedim yırttım falan yok. O iş biter, o projeyi bitiriyor. Ya da şimdi az önce dedin ya yeşil dönüşüm. Hı hı. Yeşil dönüşüm çok güzel, dünyanın geleceği için çok güzel. Ama bunu uygulamak bir maliyet.
Evet.
Dolayısıyla bütün bu yasalar insanlık adına çok güzel olsa da ekonomik güç kaybına yol açıyor aslında.
Evet.
Ve gitgide Avrupa Birliği Asya ülkeleri karşısında, özellikle Çin karşısında, hiç kural mural dinlemeyen Çin karşısında <laughs> güç kaybediyor. Evet, şey doğru söyledin hocam. Öyle ya da böyle bir göç merkezi. İnsanlar şu anda geç, oraya göç etmeye çalışıyorlar ama Amerika'ya, Kanada'ya baktığımızda, gitgide Asya ülkelerine baktığımızda aslında göçün gitgide bu taraflara kaydığına ilişkin de aslında elimizde bazı veriler var. Hele Finlandiya, Danimarka oralarda çok güzel göç almaya başladı. Tabii bunlar da Avrupa Birliği ama Avrupa Birliği'nin ana güçlerinin aslında burada birazcık kaybetmeye başladığını düşünüyor musun ya?
Avrupa Birliği. İşte bu da şöyle bir dönüşüm getiriyor aslında. Özellikle belki birazdan bağlarsın veya da bununla ilgili bir sorun var mı bilmiyorum. Rusya Savaşı'ndan sonra aslında Avrupa Birliği daha fazla içinde demokrasi, insan hakları, işte medya özgürlükleri, toplumsal cinsiyet eşitliği konular, konularında normatif değerlerde çok fazla önem verirken dışarıya karşı aslında jeopolitik bir Avrupa'ya doğru gitmeye başladı.
Hmm.
Daha güvenlikleşti.
Hmm.
Yani demokrasiyle güvenlik alanında çok ciddi anlamda Avrupa Birliği şu anda bir sıkıntı yaşamaya başladı. Hani dışarıda işte bakıyorsunuz işte ben kendi içimde bu demokrasiyi, toplumsal refah falan filan şey yapayım, e, üstletim ama dışarıda ne olursa olsun aman benim sınırlarıma gelmesin, aman benim e, içimde olmasın noktasında bir savaş veresi.
Hmm.
Aslında bu da Avrupa Birliği'nin kendi temel prensiplerinden de ödün vermek anlamına geliyor. Bu çok ciddi anlamda tartışılıyor.
Evet.
Örnek vermek gerekirse işte Ukrayna Savaşı yaşandı. Ukrayna Savaşı'na bakışıyla mesela İsrail-Filistin meselesine bakış arasındaki farklar mesela Avrupa Birliği'nde çok tartışılmaya başladı. Neden işte İsrail-Filistin meselesine bu kadar Avrupa Birliği çok ciddi anlamda işte demokrasileri, insan hakları ya da self-determinasyon konusuna yaklaşmadı da Ukrayna meselesine çok bunu şey yaptı diye.
Hmm.
Burada da Avrupa Birliği'nin doğrudan tehdit algısıyla alakalı olan bir şey.
Hmm.
Rusya çok ciddi anlamda bu anlamda çok kritik. Avrupa Birliği'nin düşüncesi sadece Rusya'nın fiziksel olarak Avrupa'ya gelmesi değil. Rusya'nın Değer sistemini, düşünce sistemini, norm pratiğini Avrupa'ya transfer etmesi. İşte bu da nerede kendini gösteriyor? Sağ partilerin yükselmesinde kendisini gösteriyor. Yani şu anda mesela Moldova'ya da seçimler oldu. Moldova'da ciddi anlamda Rusya'nın buraya en azından müdahil olduğunu, TikTok'lar üzerinden, dijital platformlar üzerinden müdahil olup oradaki sağ partileri bir şekilde yükselterek Avrupa Birliği'ni istikrarsızlaştırmaya çalışıyor.
Hı hı.
Aslında biraz da dezenformasyonla mücadele ediyor Avrupa Birliği.
Hı.
Yani güzel taraflarına bakamıyorsunuz.
Hmm.
Örneğin teknoloji ve geliştirme konusunda yapmış olduğu yatırımlar var. Çok ciddi anlamda. Mesela Türkiye bile bunlardan faydalanabiliyor.
Erasmus. <laughs> Bütün hocalar Erasmus'un dışında.
Erasmus program var, Horizon programlar var. Hani bunlar çok önemli. Yani ortak akılla bazı problemleri çözme konusunda Avrupa Birliği problemler yaşamıyor aslında. Ama çok daha genel alanlarda, stratejik alanlarda, güvenlik alanlarında, dış politik alanlarında bir, bir takım sıkıntılar var. Bazen de üye devletler içerisinde de bunu aslında anlatamıyor. Örnek vermek gerekirse işte demokrasi, insan hakları gibi konular tamam. Hani Danimarka'da işte örnek verdim, Finlandiya'da falan bir geçen akçe. Ama gidip de bunu işte Macaristan'a sorduğunda Macaristan'da bunun sıkıntısını yaşıyorsun. Hukukun üstünlüğü bile kabul etmeyecek noktaya gelmişler. Ya da Polonya'da yaşıyorsunuz. Dolayısıyla içeride de bir şey var, sıkıntılar söz konusu.
Aynı zihinsel düzeyde de değiller aslında.
Değiller. Yani o söyleme çalışıyorum.
Aslında,
yirmi yedi tane devleti bir araya getirmişsin ve yirmi yedi tane bambaşka kültür, bambaşka siyasal e, tarih düşüne, düşünebiliyorsun. Yani bunlar bir evet, bunu getirmek çok zor.
aslında çok zor bir proje ama insanlık adına çok güzel bir proje olduğunu yani ben düşünüyorum.
<clears throat> Yeah.
Ama şunu da bir şey sormak istiyorum bak.
Evet.
Şimdi Rusya, Ukrayna.
Evet.
Şimdi bu olur şey hatırlıyoruz değil mi? Ukrayna ile Rusya'nın arasında çıkan bu bütün mücadele aslında Avrupa Birliği ile bağlantılı bir meseleydi.
Evet.
Şimdi ben şöyle geriye çekilip baktığımda basit zihinsel aklıma çok derin bilgiye sahip olmadan bana şey gibi hissettiriyor. Ukrayna'nın arkasında sanki Avrupa Birliği yeterince duramamış gibi hissettiriyor şu anki pozisyonda.
Şöyle e, tamamlamak lazım. Biz genelde meseleyi özellikle savaşın başladığı tarihten itibaren başlıyoruz.
Hı?
Yani savaşın tar- başladığı tarih diyelim ki işte iki bin yirmi iki. Biz o tarihi referans alıyoruz ve diyoruz ki Ukrayna ile Rusya arasında bir savaş. Aslında çok daha eskide tarihsel olarak Rusya her zaman Avrupa'nın ötekisi. Tıpkı Osmanlı olduğu gibi.
Evet.
Yani hiçbir zaman Avrupa'nın içerisine girmesini istenmiyor.
Aynen.
Bir şekilde Rusya'nın böyle bir durumu var.
Evet, tam Türkiye'nin aslında pozisyonunun farklı bir biçimi.
Dolayısıyla aynen. Aynen bu şekilde bir durum söz konusu. Bu nasıl kendisini gösteriyor örnek vermek gerekirse? Ya ben mesela çok tarihsel bir örnek vereyim size. İkinci Dünya Savaşı. Düşünsenize Almanlarla savaşıyorsunuz. Fransa bir tarafta, İngiltere bir tarafta, Almanya'yı dengelemeye çalışıyorsunuz. Son ana kadar Sovyetleri davet etmek istemiyorlar.
Hı hı.
Hani gel bu savaşı birlikte bitirelim Naziler. Sonuçta e, Naziler stratejik karar veriyor, işte gidiyor e, Sovyetlere saldırıyor falan vesaire bilmem ne, ama burada bile şu düşünce var.
Evet, saldırıyor.
Yağmurdan kaçarken doluya tutulmama. Hani biz Sovyetleri çağırırsak Doğu Avrupa'ya gelirse bir daha biz bunları atamayız. Dolayısıyla şu anda Avrupa dediğimiz gibi bu sıkıntıyı yaşamak için. Ukrayna orada o yüzden çok ciddi anlamda bir tampon oluşturuyordu.
Evet.
Yani mümkün olduğunca Rusya'nın bu sınırlara çekilmesini önlemeye çalışıyordu.
Aslında yine bence Türkiye'ye benzer bir pozisyon. Ne alalım ne verelim. Arada böyle dursun.
Ne alalım ne verelim. Yani böyle bir şey var tabii.
Ama Ukrayna farklı var. Avrupa Birliği'ne girmek üzerinde bir Rusya'nın bunun üzerine bir savaş iş başlatması, orada hani bir suikastlere girişme falan. Ve sanki şu an içinde bulunduğumuz durumda ben şöyle bakıyorum hani ne yapılıyor ne ediliyor diye. Avrupa Birliği bir isteksiz, hani bu savunma noktasında burada bir taraf olarak söylemiyorum sadece ama Avrupa Birliği'nin olacağı taraf aslında Ukrayna'yken sanki o yeterli desteği vermiyormuş hissiyatı oluşturuyor bende.
Ya şöyle de var, şöyle de bir durum söz konusu. Ee, öncelikle şimdi bu bir ekonomik de e, maliyet olan bir şey.
Aha.
Şimdi ekonomik maliyet sadece silah yardımında bulunmak değil. Bunun, mesela Almanya'nın şu anda dedik ki Almanya'nın güç kaybetmesi en önemli şeylerden bir tanesi temel olarak enerji bağımlılığı. Bu enerji bağımlılığı bir, e, yoğun bir şekilde Avrupa'ya, şey özür dilerim Rusya'ya bağlıydı.
Ve bir de nükleer enerji aslında sonlandırma anlaşmaları yaptılar.
Şimdi bu kesinlikle yani bunu dönüştürmek, Avrupa, e, Almanya için bunu dönüştürmek, tekrardan bunu ikame edecek enerji e, koridorları oluşturmak falan çok kolay meseleler değil. Dolayısıyla belki dillendirilmese bile insanlar şu anda Ukrayna neden bu kadar, yani bilmiyoruz bunu tabii ki ama neden bu kadar paralar harcandığını ya da bunun ne kadar en azından önemli olduğunu belki anlayamıyor olabilirler. Mesela liderler, elitlerin düşündüğü şeyle halk arasında bir kopukluk var.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum? Yani liderler şunu düşünüyor. Aman Rusya çok tehlikeli. Rusya'yı biz bir şekilde Avrupa'nın içerisine, sınırları içerisine sokmamaya çalışalım. Bunun için de ne maliyet gerekiyorsa yapalım diyebiliyorlar. Ama bunu dayandıracağım, meşru olabileceğim bir kaynağın da devletlerde, halktan gelmesi lazım. Halkta da bu talep belki oluşmuyor olabilir. Çünkü savaş çok uzadı.
Hmm.
Yani savaş ilk başladığında şey diye düşünüyorlardı, hani hızlı bir şekilde bitecek.
Biter.
Ama bu savaş şu anda bin elliye doğru gidiyoruz. Bin, bininci günü geçti.
Hı.
Dolayısıyla e, çok ciddi anlamda uzayan bir savaş. Bunu kaldırmak Avrupa Birliği açısından da önemli, şey değil, e, kolay değil.
Kolay değil.
Çünkü orası, orada bir pazar var. Örnek vermek gerekirse Hindistan'la rekabet ediyorsun. Özellikle yapay zeka gibi daha teknolojik alanlarda. Hindistan bugün mesela yoğun bir şekilde Rusya şeyini kullanarak rekabette ön almaya başladı. Rusya'daki e, enerji e, şeylerini kullanarak veya da gaz şeylerini Rusya'dan alarak çok ciddi anlamda bir rekabet avantajı sağlıyor. Çin rekabet avantajı sağlıyor. Bunun da gerisinde kalıyorsun. Yani maliyet dediğim şey sadece silahlarla olmuyor. Aynı zamanda eksik kaldığı şeyler var. Burada da dediğimiz gibi Avrupa Birliği'nde e, özellikle Avrupa Birliği olarak karar verilmesinde bir e, oy birliği mekanizması söz konusu. Bunu ikna etmek, mesela Macaristan'ı ikna etmek, işte Slovakya'yı ikna edebilmek, genel olarak e, Macaristan e, ve Slovakya bu konuda ikna etmek bazen zor, zor olabiliyor. Çünkü ortak bir karar.
Bak hocam, pazarlama profesörü olarak ben bu Avrupa Birliği'ni <laughs> şimdi sen anlamazsın.
Sen kafayı taktın.
<laughs> Tam şeye benzetiyorum. Aşko kuşko kızlar var ya böyle narin.
Ay, ay, e,
Hani böyle dünya barışı, yeşillik, nükleer enerjiye hayır. Diğer tarafta kan gövdeye döndü. Ya tamam, güzel hayaller bunlar da.
evet, aynen. İşte zaten A B D o yüzden kendisini dönüştürmeye çalışıyor.
<laughs> Hayatın gerçekleriyle ve dünyanın ne yazık ki şu anki insanın durumu gerçekleriyle bağdaşmıyor.
Onu anlatmaya çalışıyor.
Ama tüm bunları bir kenara bırakırsak Türkiye açısından Avrupa Birliği'ne girmenin sanki şey çok kalmadı gibi.
Evet.
Eskiden ben hatırlıyorum Melih Gökçek'le falan biz böyle havai fişekler falan atmıştık, sevinmiştik ama.
Anlamı kalmadı. Havai fişek atarım. Abi bir, bir, bir ara şey vardı mesela Avrupa Birliği'nin, hani benim üniversite mezun olduğum dönemlerde Avrupa Birliği'ni bilmeyene kız vermiyorlardı. O kadardı yani. Avrupa Birliği o kadar gündem içerisinde işte.
Tabii ben eşimi öyle aldım. <laughs> Avrupa Birliği'ni biliyor musun? Aldık Güney Kore'li aldım.
<laughs> Aynen, yani o soruları soruyordun ve artı şöyle bir durum vardı yani o kadar e, halkın e, şeyine gelmişti ki ağzına gelmişti işte kokoreç yiyemeyeceğiz işte şu oldu bu oldu, hani bir anda sanki şey olacak.
<laughs>
Aslında o heyday dediğimiz o mutlu günler iki binlerin başı işte iki bin sekizlere kadar belki götüreceğimiz zaman değişti. Yani Avrupa Birliği'nde de bir heyecan kaybı var. Yani Türkiye yorgunluğu var.
Türkiye tarafında bir Avrupa Birliği yorgunluğu var.
Tabii. Bu artık kimse zaten bence genel kamuoyu da inanmıyor.
Yani ikisinde de şey var. Ama sıkıntı, sıkıntı şu. Ne Avrupa Birliği'ni böyle çok taraftarı olanların düşündüğü kadar işte Avrupa Birliği'ne bu kadar ısrarcı olmalıyız. Ne Avrupa Birliği'ni böyle kötüleyen, Avrupa Birliği işte bizi bölecek diyen en uçtaki iki şeyi bir, bir tarafa bırakmamız lazım. Çünkü ortada bir yerde buluşmamız lazım. Bu bize deli gömleği giydirir. Ne demek deli gömleği? Ya illa bir taraf seçmemiz lazım. Avrupa Birliği'ne mi? Hani illa Avrupa Birliği'nde olacağız, her şeyi bırakacağız ya da işte Asya'ya gideceğiz, işte Asya'cı olacağız. Bunun arkasının alt, e, e, ortasında bir yerde buluşmamız lazım. Ben her zaman şunu söylerim. Avrupa Birliği ile güçlü ilişkileri olan bir Türkiye, bakın üye olmasından bahsetmiyorum. Güçlü ilişkileri olan bir e, Türkiye diğer e, bölgesel güçlerle de çok daha iyi ilişkilere girebilir.
Hı.
Yani BRICS bunu mesela alternatif olarak görüyor ama BRICS ile A B arasında çok ciddi anlamda farklar var.
E tabii.
Ya örnek vermek gerekirse mesela BRICS'in merkezi nerede?
Şurası değil mi ya?
<laughs> Mesela BRICS'in merkezini bilmiyoruz.
<laughs>
Yani nerede? Mesela Avrupa Birliği merkezi nerede? İşte diyorsun Brüksel'de diyorsun. Avrupa Birliği'nin kurumlarından bahsedebiliyorsun. Sekreteryasında veyahut da işte şeyin oturmuş kurumsal bir yapı.
Daha oturmuş ve işleyen bir yapı var Avrupa Birliği'nde kesinlikle.
Dolayısıyla birbirlerinden hani çok böyle e, özdeşlik şeyler değil. Heyecan kaybı, his kaybı iki tarafta da var. Yani şu noktaya geldik, onu söyleyebilirim. Türkiye ile A B arasındaki ilişkiler artık sanki böyle stratejik alanlarda odaklanılmış.
Hı?
Aman mülteci konusunda bize yardımcı olun.
Ha.
Biz de sizin demokrasi, insan hakları bilmem ne hiç ses etmiyorum.
Çok ses etmeden geçelim.
Hatırlar mısın mesela ilerleme raporları geldiğinde işte hani böyle Avrupa Birliği böyle yıllık ilerleme raporları gazetelerde falan çıkardı, işte basında tartışılır falan.
Evet.
Şu an ilerleme raporu diye bir şey yok gibi sanki. Yani var aslında ama zaten gerileme raporu gibi olmaya başladı.
Ve hiç artık.
Artık gerçi birçok yerde geriliyorsun falan vesaire. Avrupa Birliği de bu, bu konuda biz ses etmeyelim. Aman hani bizim de şeyimiz bozulmasın. Böyle bir ilişki biçimi şu anda e, oluşmuş durumda. Tabii ki ben bunu doğru bulmuyorum. Bunu söylemeye istediğim şey şu. İlla ki biz Avrupa Birliği'ne üye olmayalım ama Avrupa Birliği'nin ortaya koymuş olduğu evrensel standartlar var.
Hı hı.
Bunu sadece insan hakları, demokrasi falan konusunda söylemiyorum. İşte biraz önce söylemiş olduğun enerji konusunda olabilir, tarım konusunda, ya yolsuzluk konusunda olabilir. Senin en çok bahsetmiş olduğun mesela liyakat konusu var değil mi? Mesela
Abi ben şey, hayır, ben öyle şey demedim abi bana. Liyakat, bence liyakat var. <laughs> Abi, evet artık öyle şeyler bulaşmıyor.
<laughs> bizi gaza getirdin hocam, liyakatı konuşuyor değil mi? <laughs> Mesela liyakat vesaire gibi konular.
Avrupa Birliği'de bence çok kötü.
Ya şu var mesela, bilgi edinme hakkı dediğimiz şey.
Hı.
Güzel değil mi hocam? Yani bilgi.
Güzel.
Bu Avrupa Birliği'nin getirdiği şeylerden bir tanesi.
Yani bir şey diyeceğim. Güzel diyorsun, ne güzel abi.
Yani bunu gibi.
Yazdım bizim şeye.
<clears throat>
En son bilgi edinme kanunu gereği benim soruşturmalarla ilgili. Benim yazdığımın aynısı bana verdiler ya. Böyle bilgi edinme kanunu mu olur ya?
Yani
Ben ne yazdıysam bana dedi ki biz size sorduk, siz bunu yazdınız da. E, hakkımda sopladığınız delilmeli hiçbir şey cevap yok.
yani dolayısıyla Dolayısıyla son e, tahlilde şöyle bir durum söz konusu var.
<laughs> Biz de mış gibi hep yine ya.
Özellikle Avrupa Birliği taraftarlığını yapan diyelim gruplar şu noktaya bakıyor.
Hı.
Daha fonksiyonel alanlara odaklanmış durumda onlar da. İşte aman dijital dönüşüm var, bunu kaçırmayalım. Aman yeşil dönüşüm var, bundan işte Ya da yeşil mutabakat var, bundan geride kalmayalım şeklinde. Şu anda dediğimiz gibi çok daha normatif diyeceğimiz alanlar yok. Hani A B Türkiye ilişkileri arasında tartışılmıyor ama diğer alanları bırakmamak lazım. Bundan beslenmek lazım. En sıkı bağlarla oraya e, e, bir şekilde tutmak lazım. Bunun biz e, dediğim gibi avantajını diğer ülkelerle yapmış olduğumuz ilişkilerde görürüz. Yani, yani daha mutlu şeyimiz olacak.
Evet, bir denge politikası. Dediğin gibi artık olay tamamen göçmen sorununa geldi neredeyse Avrupa Birliği. Ama hani benim gibi insanlarda bile şey kalmadı ya. Bize Avrupa Birliği'ne ben de alacaklarını düşünmüyorum. Zaten e, bulunduğumuz pozisyon ve konum gereği yüzyılların sonucunda da hani tarihselin durumuna baktığımızda da şey gibi geliyor. Bir ara yanlış mı? Paris Antlaşması vardı. Ta zamanında her şey bitmiş. Osmanlı yok olmuş bitmiş. Bizi Avrupa Birliği, Avrupa Devleti saymışlardı. Ben, evet, evet aynı aynı muhabbeti olacağım ben düşünüyorum.
Ya belki de o zaman biz istemeyeceğiz. Yani öyle bir duruma da gelebiliriz.
Hani
Ya ben de işte onu söylüyorum. Yani biz gereken şeyleri yapalım. Ya Avrupa Birliği alsın almasın o şey değil, mesele değil. Dolayısıyla biz bunu ne için yapıyoruz? A B için yapmamamız, bunu vatandaş için yapmamız lazım. Biraz da popülist bir yaklaşım.
E tabi ama birçoğu da yani insanın yapası gelmez yani bir baskı bir şey olmadığı sürece.
Yani <laughs> ay, ay, aynen öyle.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bizi aydınlattın dolayısıyla.
Böyle kurban satışı gibi oldu. <laughs>
<laughs> Sonuç olarak Avrupa Birliği batıyor diyebilir miyiz? Bence deriz. Görüşmek üzere.